Herkese merhabalar. Bir Sazım Bir Gitarım adlı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih Torun. Gitar derslerimizin yedinci videosuyla beraberiz. Bu videomuzda Akdeniz Akşamları şarkısını işlemeye çalışacağız arkadaşlar. Akdeniz Akşamları her zaman güncelliğini koruyan, gitarı her elimize aldığımızda çalmak isteyebileceğimiz ve gitar derslerine yeni başlayan öğrenciler için gayet uygun görülen bir şarkıdır. O yüzden ben de yedinci videomuzda buna yer vermek istedim. Şarkımız ikisi basit, ikisi zor olmak üzere, yani zordan kastım bareli akor olmak üzere dört akordan oluşuyor. Sırasıyla ben akorlarımızı göstermek istiyorum. Birincisi La, Do, Mi seslerinden oluşan La minör. İkincisi Sol, Si, Re seslerinden oluşan Sol majör. Üçüncüsü Fa, La, Do seslerinden oluşan Fa majör. Ve son olarak dördüncüsü Mi, Sol diyez ve Si seslerinden oluşan Mi majör. La minör ve Mi majör akorumuzun nasıl basıldığını diğer derslerimizde görmüştük. Hatta bu iki akorla bir şarkı çalmıştık hatırlarsanız. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, bir iyilik olsa, uzansak sonsuza. Şimdi ise sol majör ve fa majör akoruna nasıl basmamız gerekiyor onu göstermek istiyorum. Fa majörle başlayalım isterseniz. Birinci parmağımızla ilk perdemizi kapatıyoruz çünkü e, bare demek e, işaret parmağımızı e, klavyeye e, paralel bir şekilde getirerek dik baskı uygulayarak yapacağımız bir akor ve diğer parmaklarımızın da tabii ki e, ilgili yerlere basmasıyla oluşan bir e, akor çeşididir. O yüzden birinci parmağımızla, yani işaret parmağımızla adeta bir köprü e, vazifesi görerek birinci, birinci perdemizin, yani birinci aralığımızın olduğu yere sıkıca basıyoruz. Ardından ikinci parmağımızla sol notasının ikinci aralığı olan, ikinci perdesi olan la notasına basıyoruz. Üçüncü parmağımızla beşinci telimiz olan la telinin do notasına basıyoruz, üçüncü aralığına. Ve son olarak da dördüncü parmağımızla re telinin, yani dördüncü telinin fa notasına, üçüncü aralığına basıyoruz ve Fa majör akorunu elde ediyoruz. Sol majör akoru ise artık fa majör akorundan biraz daha kolaylaştı. Neden diyeceksiniz? Çünkü hiç pozisyonumuzu bozmadan, parmak numaralarımızı değiştirmeden iki perde kayarak sol majör akorunu elde ediyoruz. Bakın fa majör burada. bir, iki perde kaydırdım. Bu akor ise sol majör akoru. Şarkımıza geçmeden önce arkadaşlar size bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Akorlar arasında geçişler yapın. Zamanınız varsa otuz dakika, bir saat, hani onar dakikalık çalışmalarla ara vererek bu egzersizi yapabilirsiniz. Çünkü şarkılarımızın bir ritmi var ve bu ritimler içerisinde akorlara geçiş yaparken, akordan akora geçiş yaparken bir takım aksaklıklar yaşayabilirsiniz, yetişemeyebilirsiniz. O yüzden onun öncesinde çalışırsanız şarkıyı çalmak daha da kolaylaşabilir. Dilerseniz az önce fa majörden sol majöre geçmiştik. Bunun biraz pratiğini yapalım. Ardından da diğer akorlarımızı katarak daha kapsamlı bir egzersiz haline getirebiliriz. Fa majörle başlayalım arkadaşlar. Fa majör, iki perde aşağı kaydırıyoruz. Sol majör. Kaldırıyoruz. Fa majör. Kaldırıyoruz ve kaydırıyoruz. Sol majör. Ufak bir tempoda yapalım bunu. Fa majör, üç, dört. Sol majör, üç, dört. Fa majör, üç, dört. Sol majör, üç, dört. Fa majör, üç, dört. Sol majör, son kez. Fa majör, üç, dört. Sol majör, üç, dört. Şimdi isterseniz diğer akorlarımızı da e, işin içine katarak biraz daha zorlaştıralım durumu. Bakın şarkımızın içinde La minörden sonra direkt olarak sol majöre geçiyor. Bu da sizi biraz zorlayabilir. O yüzden bunu çok çalışın. Bakın La minör, hemen birinci parmağınızla bareyi basın ve ilgili notalara basmaya çalışın parmaklarınızla. Sol majör. Ardından fa majör geliyor arkadaşlar. Bu kolay olacaktır sizin için. Fa majör. Son olarak mi majör geliyor. Mi majörü zaten biliyorsunuz. Bakın bir daha yapalım kesmeden. La minör, sol majör, fa majör, son olarak mi majör.
Gönül isterdi ki arkadaşlar bu egzersizi sizlerle beraber fazla fazla tekrar edeyim ama videoyu kısa tutmak amacıyla e, burada sizin çalıştığınızı farz ederek devam etmek istiyorum. Şarkımıza geçmek istiyorum. E, umarım e, yeterince tekrar yaptınız. Şimdi şarkımıza geçelim. Hadi bakalım. Öncelikle arpej tekniğiyle devam etmek istiyorum. Ben şarkımızı ilk önce arpej tekniğiyle çalacağız. Ardından da ritimli bir şekilde nasıl çalınıyor onu göreceğiz arkadaşlar. Arpej tekniğinde şu sıralamayı göreceğiz. Bakın. P, I, M, A, M, I, M, I. Daha sonra başka bir e, akora geçtiğimizde ise ilgili telleri kullanarak az önce beşinci telden başlamıştım. Mi majöre geçtiğim için bu kez altıncı telden başlayacağım. P ama I, M, A parmaklarım yine üç, iki, birinci tellerle ilgili olacak. Bakın P, I, M, A, M, I, M, I. Biraz antrenman yapalım arkadaşlar. La minöre geçtim. Bakın beşinci telimizle başlamamız gerekiyor. Mi majöre geçelim. Fa majöre geçelim. Son olarak sol majöre geçelim. Bu teknikle de yeterince egzersiz yaptığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Şarkıyı ben şimdi baştan sona arpejli bir şekilde çalıp okumaya çalışacağım. Sizler de benimle beraber takip edin. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bambaşka.
Sahilde insanlar kol kola sımsıcak coşmamak elde mi? Böyle bir akşamda işte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum. Çok seviyorum diye şarkımızı arpejli bir şekilde çalmış oluyoruz arkadaşlar. Ritimli bir şekilde nasıl çalınıyor ona geçmeden önce ben burada sol majör akorunu isterseniz bu şekilde basabileceğinizi de söylemek istiyorum. Bareli değil de burada şu şekilde ikinci parmağınızla la telimizin, beşinci telimizin si notasına basıyorsunuz. Ardından üçüncü parmağınızla mi telimizin e, sol notasına, yani üçüncü aralığına basıyorsunuz. Ve son olarak da alt telimizin üçüncü aralığı olan sol notasına basmış oluyorsunuz. Diğer tellerimiz boşta oluyor. Zaten ilgili notalara değmiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde sol majör akorunu elde etmiş oluyorsunuz. Dileyenler de tabii ki bareli bir şekilde basabilir. Bu şarkımızda ise kullanacağımız ritim şu şekilde: üst, üst, alt, alt, üst, alt, üst, üst, alt, alt, üst, alt, üst, üst, alt, alt, üst, alt, üst, üst, alt, alt, üst, alt. Bu şekilde antrenman yapabilirsiniz. Ya da dilerseniz ben direkt bu şekilde çalacağım. Örneğin altı vuruşumuz var. Görmüş olduğunuz gibi ikinci ve beşinci vuruşlarımızda kapatma yapıyoruz. Kapatmayı nasıl yapıyoruz? Avuç içimizle telleri susturarak yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Bakın bu şekilde burada duruyoruz ve e, sesimizi susturmuş oluyoruz. Telleri susturmuş oluyoruz. Bakın üst kapattım. Alttan, alttan kapattım, alttan yapıyorum.
La minöre basarak bu şekilde egzersiz yapabilirsiniz. Hızlandırabilirsiniz. Şimdi dilerseniz bunu şarkımıza uyarlayalım arkadaşlar. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bambaşka. Sahilde insanlar kol kola sımsıcak coşmamak elde mi? Böyle bir akşamda işte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum. Çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Akdeniz Akşamları zaten her zaman çalıp söylemekten keyif aldığımız bir şarkı olmuştur. Sizler için de artık öyle olacaktır, öyle umut ediyorum. E, faydalı olduğunu düşünüyorum. Yorumlarınız varsa yazabilirsiniz, eleştirileriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz çekinmeden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.